Evet dostlar, bu video hepimizi ilgilendiriyor. O yüzden sonuna kadar izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Son günlerde Yusuf Tekin'in söylediği bir söylem büyük bir kitle tarafından epey bir eleştirildi. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin okula gerek yok dedi. Kimileri bu adam haklı dedi, kimileri ise bu ülkenin eğitimine yazık oldu diye isyan etti. Peki gerçekte nedendi? Bu sözler bağlamından mı koparıldı ve daha da önemlisi bugün Türkiye'de gerçekten okula gerek var mı? Gelin tüm bunlara bir bakış atalım. Tartışmanın fitilini ateşleyen açıklama on yedinci Uluslararası M E P Robot Yarışması'ndan geldi. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin konuşmasında şunları söyledi. Artık çocuklar bilgiye çok kolay ulaşıyor. Bilgiye erişmek için okula gelmeleri gerekmiyor. Bu cümle sosyal medyada okula gerek yok dedi şeklinde yayıldı. Halbuki tam olarak öyle demedi. Yusuf Tekin'in genel söylemi şu şekildeydi. Eğitim sistemi sadece bilgi aktarmaya dayanmamalı. Bilgi zaten her yerde var. Asıl mesele beceri kazandırmalı. Yani bakıldığında bu dünyada da konuşulan bir eğitim vizyonu ama işin içinde bir de Türkiye gerçeği var. Dürüst olalım, bilgiye ulaşmak artık çok kolay demek kulağa hoş geliyor. Ama bu söz İstanbul'un merkezinde özel okul öğrencisi için geçerli olabilir. Bitlis'te, Hakkari'de, Yozgat'ta, Şırnak'ta yaşayan on binlerce öğrenci için geçerli mi? Hayır, çünkü hala internete ulaşamayan öğrenciler var. Tableti, bilgisayarı olmayan çocuklar var. Bazı köylerde hala taşımalı sistemle saatlerce okula giden öğrenciler var. Bir yandan sanal laboratuvarla deney yapan çocuklar, diğer yandan sobası bile yanmayan sınıflar. Bu şartlarda okula gerek yok gibi algılanabilecek bir açıklama ister istemez tepki çekti. Eğitimde dönüşüm şart. Doğru. Ama önce fırsat eşitliği sağlanmalı. Şimdi başka bir gerçeğe geçelim. Diyelim ki öğrenci her zorluğa rağmen okula gitti ve mezun oldu. Peki sonrasında ne oluyor? Cevabı zaten birçoğunuz biliyorsunuz. İşsiz üniversite mezunları, atanamayan öğretmenler, K Y K borcu olan gençler. Bugün Türkiye'de milyonlarca genç üniversite diploması olmasına rağmen iş bulamıyor. Bu videoyu izleyen birçok insanın da bu konuda şikayetçi olduğuna kalıbımı basarım. Çünkü kafamı nereye çevirsem, herhangi bir arkadaşımla bile konuşsam bu sorundan dolayı şikayet ediyor. Bu artık üç beş kişiye dokunan bir mesele değil. Yani hepimizin de yandaş olmadığını düşünürsek bu tür olaylar bizim için gayet normal. Ama ne yaparsın? Biz de şerefimizi satamıyoruz. Konuya dönecek olursak bir kısmı kendi alanında çalışamıyor. Bir kısmı asgari ücrete mecbur kalıyor. Bir kısmı da boşuna okuduk hissine kapılıyor. Yeni sistem şöyle işliyor. on iki yıl okul, dört yıl üniversite, sonra ya torpil ya şans ya da yurt dışı hayali. Tabi yurt dışı hayalinde birçok insan gerçekleştiremiyor. Çünkü bildiğiniz üzere Avrupa bile artık bize vize vermiyor. Yani artık Amerika'yı falan geçtim, Avrupa'dan bile vize almak imkansız hale geldi. Peki hayattan beklenen ve gerçek olan ne? İşte bu noktada mesele sadece okula gitmek değil, okulda mezun olunca neyle karşılaştığımız da önemli. Çünkü bu ülkedeki bazı çocuklar için okul hala tek bir umut kaynağı. Orada bir öğün yemek buluyor, orada sıcak bir sınıfta nefes alıyor.
Orada belki öğretmenin desteğiyle hayata tutunuyor. Tabi bu söylediklerim tüm okullar için geçerli değil. Az önce de konuştuğumuz gibi ısınamayan okulların bile olduğu söyleniyor. Ve geçenlerde yaşanan, hatta ileride de yaşanabilecek, sık sık yaşanmaya devam eden iğrenç bir olay da karşımıza çıkıyor. Öğretmenin öğrenciyi dövmesi. Bu tür olayların sık sık yaşanması gerçekten de bizim için acınası bir durum. Ve bunun için hala bir çözüm bulunamadı. Bu yıllardır bu şekilde sürmeye devam ediyor. En kısa zamanda bu olayın da çözülmesini diliyorum. Ama öbür tarafta da mezun olduğu halde geçinemeyen, yani ev kuramayan, gelecek kuramayan milyonlarca genç var. Bu yüzden okula gerek yok gibi bir cümle toplumun geniş bir kısmı için kırıcı. Çünkü okula gitmek bir ayrıcalık değil, bir mücadeledir. O zaman sormamız gereken soru şu. Gerçekten okula mı gerek yok, yoksa bu sistemdeki mantaliteye mi? Çocukları ezbere boğan, yeteneklerini keşfetmeyen, sırf sınavlara hazırlayan sistemin sonu gelmiş olabilir mi? Umuyoruz ki Yusuf Tekin bu açıklamasında bunları ima etmiştir. Ama bu dönüşümü yapsa bile önce şu eşitsizlikleri düzeltmesi lazım. Yoksa bilgiye erişmek kolay deyip geçersek birileri o bilgiye hiç ulaşamayacak. Benim fikrim şu şekilde. Bugün hala okula ihtiyaç var ama bu okul sadece bilgi veren değil, hayata hazırlayan bir yer olmalı. Çocuklara kodlamayı da öğretsin, eleştirel düşünmeyi de. Ezber değil, anlayarak öğrenmeyi. Ve en önemlisi herkese eşit şans verilsin. Aksi halde eğitim sistemi sadece bir grup şanslı ileri taşır. Bu da toplumu ileri götüremez, daha da böler. Yusuf Tekin'in sözleri tartışmalı olabilir. Ama bu tartışma bize çok net bir şey gösteriyor. Türkiye'de eğitim hala çözülmemiş bir mesele. Dijital çağdayız ama internet erişimimiz sınırlı. Üniversite mezunuyuz ama işimiz yok. Diplomalıyız ama umut fakiri gibiyiz. O yüzden sadece okula gerek var mı değil, bu sistemde çocuklara ne verebiliyoruz sorusunu daha ön planda tutmalılar. Peki bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten okula gerek yok mu? Yoksa daha adil, daha kapsayıcı bir eğitim sistemine mi gerek var? Yorumlara lütfen düşüncelerinizi yazın. Bu konu hakkında en önemli olan halkın fikirleridir. Ve tüm yorumlarınızı dikkatli bir şekilde okuyorum. Çünkü bu sadece bir bakanın cümlesi değil, hepimizin geleceğini ilgilendiren bir mesele. Henüz daha yeni bir kanalız. O yüzden abone olarak bana destek olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Türkiye'de ve dünyada yaşanan haberleri çok hızlı bir şekilde size aktarmaya çalışıyorum. O yüzden desteğinize gerçekten çok ihtiyacım var. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.